Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birinci seviye, ikinci seviye, ikinci seviye kaldır. Birinci seviyeden Ensar atlayacak arkadaşlar.
E, çok kolay.
Bakalım bakalım. İkinci seviyeyi koyalım.
İkinci seviye. Aa, sen de yap. Yap. İkinci seviye.
Çok basit arkadaşlar.
Buradan atlar ismini koyalım. Atlar de suatı çekilmesi gerekiyor senin ana.
Arkadaşlar şimdi buradan atlayacağız. Atla bakalım Ensar.
Sizin için atlıyorum. Sizin için.
Atla bakalım Ensar.
Ay korkuyorum yani.
Hadi hadi. Sıra bana gelince ben.
Sizin için atlıyorum. Sizin.
Hadi. Atladı diyelim. Baba.
Üçüncü seviye.
Arkadaşlar ye.
Üçüncü seviye.
İkinci seviye arkadaşlar.